Silah çektiler, sıkıştırdılar beni.
Şurada da ters yöne girdi.
Nerede ters yöne girdim abi?
Abicim sen göreceksin.
Mecbur yön levhası var.
Bak sen benimle düzgün konuşmayarak
Sen benimle düzgün konuştun mu?
Düzgün konuştum.
Konuşmadın.
Sana ehliyetini vereceğim, vereceğim.
Vereceğim abi, vereceğim. Niye silah çıkartıyorsun bana?
Vereceğim.
Bana neden silah çıkartıyorsun?
Niye Niye kaçıyorsun?
Kaçtım yok, durdum.
Durdun.
Durdum.
Durdun. Sen durmak devam etseydin ben gelecektim arkamdan.
Durdum abi, durdum.
Öbür ekiplere seni anons ediyordum.
Durdum.
Biz durduracaktık seni durmasaydın.
Durdum.
Da yazacağım.
Abi anahtarımı alabilir miyim?
Ehliyetini verir misin?
Tamam, aç.
Anahtarı verirseniz ehliyeti vereceğim abi.
Nereden açacak?
Koltuğun altında abi, ver.
Açarız.
Abi kaçacağım yok.
Biz açarız abicim.
İsterse kaç tane. Ben
Biz açarız ne abi? Sen açamazsın adamın şeyini. Özel mülküdür o. Vereceksin anahtarı, adam açacak.
sıkarım. Bir tane.
Abi nasıl konuşuyorsun?
Ne?
Kaçacağım yok.
Biz açarız abicim.
İsterse kaç tane. Beynini sıkarım. Bir tane.
Abi nasıl konuşuyorsun?
Evet. Böyle
Nasıl konuşuyorum ya?
Nasıl konuşuyorsun abi?
Sen kaçtıkça şüphelisin abicim.
Tamam şüpheliyim de abi böyle nasıl konuşuyorsunuz benimle, beynini
Aç, aç şunu aç.
Beynine
Aç hadi aç.
sıkarım falan.
sıkarım mı?
Abi başka ekip çağırın.
Ya bana artistlik yapma lan.
Aç uzakları. Üstünü arayacağım seni. Dayan şuraya dayan. Başka ekip çağırın. Ben neyim ya?
Vallahi ağzını burnunu kırarım bak.
Ben neyim?
Abi ne yapıyorsunuz siz bana?
Ben neyim? Ben neyim abicim, ben neyim?
Ben polis değildim.
Abi şiddet uyguluyorsunuz bana.
Ben polis değildim.
Şiddet uygulamıyorum.
Vereceğim. Vereceğim. Şiddet uyguluyorsunuz.
Kaba üst araması yapıyorum. Kaba üst araması.
Üst ara. Yap abi. Yap abi.
Ver şu anahtarı nerede?
Şiddet uyguluyorsun bana. Bana şiddet uyguluyorsun. Yapamazsın bunu.
Sana hiç şiddet uygulamıyorum.
Yapamazsın bunu.
Sana hiç şiddet uygulamıyorum.
Yapamazsın.
Bekle şurada.
Yapamazsın.
Çek, görüntüyü alıyorsun al, ne yapıyorsan yap. Nereden açıyorsun?
Yapamazsın bana böyle bir şey.
Şimdi görüntü.
Ben sana ehliyetimi vereceğim. Sen bana kaba davranamazsın.
Tamam çek beni, çek öyle çek, tamam mı? Seni karakola da götüreceğim.
Götür beni karakola. İstediğin yere götür.
Çek çek. Alnımdan çek, alnımdan çek, sana işlem yapacağım bak, seninle uğraşacağım abicim.
Çektim. Uğraş benimle.
Sen iki tane ters yön öyle girersin.
Uğraş benimle.
Ehliyeti ver diyorum hala diyor ver anahtarı, sen ehliyeti ver.
Vereceğim abicim. Sen niye böyle yapıyorsun ki?
Aç diyorum, şurayı aç diyorum, niye açmıyorsun?
Sen bana neden böyle davranıyorsun?
Aç diyorum ya, niye açmıyorsun?
Açacaktın.
Tamam, ibraz eder misin sürücü belgeni?
Açacaktın, verecektin. Niye kafada? Beynine sıkacağım ne demek abi? Beynine sıkacağım ne demek abi?
Kaçarsan
Sen
ben
Ben de açıkçası beynine sıkacağım diyen polisle muhatap olmak istemem. Kendimi güvende hissetmem. Bana yeni ekip çağırın diyor gayet. Vatandaş normal hakkını kullanıyor burada yani. Bana beynine sıkarım diyen polisle baş başa kalmak istemem abi o saatten sonra. Bana yeni ekip çağırın derim. O saatten sonra muhatap olmak istemem abi. Adamın ne zaman sıkacağı belli değil çünkü. Ben silahsız dümdüz çiko karbon vatandaşım yani. Sana beynine sıkacağım dedikten sonra ben o saatten sonra kim koruyacak seni? Polis beynine sıkmakla tehdit ediyor. Kim koruyacak beni polisten? Kim koruyacak beni? <laughs> Ne yapmam gerekiyor o saatten sonra? Yere yatıp ölmeyi mi beklemem lazım?
Arkadaşlar kusura bakmayın, bana polis beynine sıkarım dedikten sonra ben o polisle muhatap olmam yani. Olamam abi, o saatten sonra benim güvenliğim yok. Yani güvenliği sağlaması gereken adam benim kafama sıkmakla beni tehdit ediyor. Gördün mü arkadaşlar Alex on Tweet? Europa Universalis öğreniyormuş. Öğrensin. Acemiliğini acemilerle atsın, sonra biz de oynarız onunla bir şeyler. E kaçma o zaman, sıkmasın. Kanka adam duruyor orada zaten. Nasıl yani? Orada zaten diyor ki anahtarımı verin diyor. Ben size kimliğimi vereceğim diyor. İbraz edeceğim diyor size diyor ehliyetimi. Anahtarla açılan bölmede diyor. Polis anahtarını vermiyor. O da diyor ki verin diyor. Verirsem diyor kaçmam diyor. Kaçarsan zaten beynine sıkarım diyor. Arkadaşlar böyle bir tehdit yok bu arada ya. Yani tamam, belki sizin için normal olabilir ama ben Texas'ta yaşamıyorum. Uganda'da yaşamıyorum. Polis beynine sıkarım demezse sevinirim yani. Kusura bakmayın.